Sınav videosuna geçmeden önce beni Instagram hesabımdan takip etmenizi rica ediyorum. Eğitim, öğretim, yaşamla ilgili tecrübelerimi paylaştım. Bu videoları izler, düşüncelerini benimle paylaşırsan ayrıca memnun olurum. Birinci sorumuz, yukarıdaki romandan alınmış metnin kişilerini, yer ve zaman unsurlarını yazınız. C. Anlatıcısını ve bakış açısını yazınız. İkinci sorumuz, yukarıdaki romandan alınmış metnin konusunu, temasını ve çatışma unsurunu yazınız. Yukarıdaki metinde hangi anlatım tekniği ağır basmaktadır açıklayınız. C. Yukarıdaki cümlede geçen ayaklarını yerden kesmek deyiminin anlamını yazınız. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki boşlukları doldurunuz. 4. Aşağıdaki ifadeler doğru ise cümlenin sonundaki parantez içine D, yanlışsa Y yazınız. 5. Dil ve anlatım özelliklerine bakarak hangi şiirin İslamiyet öncesi halk şiiri, hangisinin İslamiyet sonrası halk şiiri, hangisinin divan şiiri olduğunu şiirlerin üzerindeki noktalı yerlere yazınız. 6. Yukarıdaki metin hangi edebi türe örnektir? Birkaç cümleyle açıklayınız. 7. sorumuz. Yukarıdaki metinde yer alan parantez içlerine doğru noktalama işareti getiriniz. 8. Yukarıdaki metine geçen isim tamlamalarından ikisini yazınız. B şıkkı. Yukarıdaki metine geçen sıfat tamlamalarından ikisini yazınız. C. Yukarıdaki metine geçen fiilimsilerden ikisini yazınız. Cevap anahtarına geçelim. Birinci sorumuzun A şıkkı. Romanın kişilerini yazalım. Kimler var? Romanın baş kahramanı, olayları anlatan anlatıcı. Biz buna kısaca anlatıcı diyebiliriz. Anlatıcının teyzeleri olan Seçil ve Seren, yine anlatıcının kuzeni olan Gökçe. Komşular, kuzenler bunları da yazabilirdiniz ama isim olarak sadece 4 kişi geçtiği için 4'ünü yazdık. Yer ve zaman unsurlarına bakalım. Olaylar nerede geçiyor? Sakarya, Gebze ve bir ev. Üçünü yazacaktınız. Zamana bakalım. Belli bir zaman dilimi yok. Akşamleyin, sabahleyin, işte 2017'de ya da dün, bugün gibi herhangi bir zaman dilimi yok. Anlatıcı ve bakış açısına bakalım. Romanı kim anlatıyor? Yani kim konuşuyor burada? Birinci kişi. Bunu anlamak için eylemlere bakıyoruz. Sakarya'dan ilk trenle Gebze'ye döndüm. Eylemimiz döndüm. Kim döndü? Ben. Değil mi? Olayı kim anlatıyor? Birinci kişi. Bakış açısına gelelim. Olaylar birinci kişinin ağzından anlatıldığına göre bakış açısı zaten kahraman bakış açısı olacaktır. Çünkü olaylar öykü kahramanının ağzından anlatılıyor ve onun gözünden aktarılıyor. Onun gözünden bir aktarım yapıldığı için buna kahraman bakış açısı diyeceğiz. Yani olayları anlatan aynı zamanda olayların bir kahramanıdır. Gelelim ikinci sorumuza. Romanımızı okuduk. Romanın konusunu ve temasını bulalım. Konu romanın içeriğidir. Yani romanda ne anlatılıyor? Atandığı okula yeni gelen bir öğretmenin ilk gün yaşadıklarından duyduğu şaşkınlık. Temayı konudan çıkaracağız ve bir iki kelimeyle ifade edeceğiz. Buradaki ana duygu nedir? Şaşkınlıktır. Konuya bakalım. Ne diyoruz? İlk gün yaşadıklarından duyduğu şaşkınlık. Yani buradaki ana duygu şaşkınlık. Çatışmaya bakalım. Olayların, duyguların, düşüncelerin, davranışların zıtlık oluşturmasına çatışma diyorduk. Öğretmenin geldiği okulda gördüğü normalin dışındaki davranışlar nedir? Bir çatışmadır. Örneğin göreve başlama yazısını yazması gereken memurun elinde bağlamasıyla türkü seslendirmesi ve öğretmene hiç dikkat etmemesi, öğretmenin bundan duyduğu rahatsızlık Bir çatışmadır. Yukarıdaki metinde hangi anlatım tekniği ağır basmaktadır diye sorulmuştu. Başlıca anlatım teknikleri öyküleme, betimleme, açıklama ve tartışma. Bunun yanında öykü ve roman gibi olay yazılarında geriye dönüş, iç çözümleme, anlatma, gösterme gibi teknikler de var. Romanda en çok ne kullanılacaktır? Öyküleme ve betimleme. Tabii birçok anlatım tekniği var ama en göze çarpanı öncelikle öyküleme tekniğidir. Çünkü bir olayın giriş, gelişme, sonuç şeklinde anlatıldığını görüyoruz. Öğretmen evraklarını aldı, müdürün odasına girdi, müdür onu memura yönlendirdi. Sonra memurun odasına girdi, memur elindekileri uzattı ama memur başka işlerle uğraşıyor. Bir olay giriş, gelişme, sonuç şeklinde, yani bir olaylar zinciri şeklinde anlatılması olduğu için buna ne diyormuşuz? Öyküleme. C şıkkına bakalım. Yukarıdaki cümlede geçen ayaklarını yerden kesmek deyiminin anlamını yazacağız. Ayaklarını yerden kesmek, bir insanı çok mutlu etmek, onu sevinçten etrafını göremez hale getirmek, zafer sarhoşu yapmak anlamına gelir. Ayaklarınız yerden kesildiği zaman ne olur? Olayları ve insanları gerçekçi bir şekilde değerlendiremeyebilirsiniz. Hayalciler ya da olmayacak işleri söyleyenler için ne denir? Ayaklarını yere basmıyor denir, değil mi? Üçüncü soruda boşlukları doğru kelimelerle dolduracaktık. A şıkkına bakalım. Don Kişot, dünya edebiyatının ilk romanı kabul edilip İspanyol yazar Cervantes tarafından yazılmıştır. Türk edebiyatında ilk romanlar Tanzimat Edebiyatı döneminde yazılmıştır. Edebiyatımızı üç ana döneme ayırmıştık. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı ve Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın birinci basamağı da Tanzimat Edebiyatı'ydı. Bize roman, öykü, tiyatro gibi edebi türler nereden geliyor? Batı'dan. Batı etkisinde gelişen Türk Edebiyatı'nın birinci basamağı Tanzimat olduğu için ilk romanlar haliyle Tanzimat döneminde yazılmıştır. Edebiyatımızda ilk çeviri roman Yusuf Kamil Paşa tarafından Fransız yazar Fenelon'dan çevrilen Telemak adlı eserdir. Türk Edebiyatı'ndaki ilk köy romanının adı Karabibik. Türk Edebiyatı'ndaki ilk realist romanın adı Araba Sevdası'dır. Olayların nesnel biçimde anlatıldığı, kişisel yorumların yapılmadığı, gözlemlere ağırlık verilen edebi akımın adı realizmdir. İslamiyet öncesinde birçok Türk destanında olduğu gibi Oğuz Kağan destanında da kahramanlık önemli bir yer tutar. Kahraman tipe alp, toplumun akıl danıştığı, bilgi sahibi insan tipine bilge denir. Türk destan ve efsanelerinde 40 sayısı bir motiftir. 40 gün 40 gece düğün yapmak, 40'ı çıkmak gibi kullanımlar buradan geliyor. Sizin etrafınızda da 40 rakamı ile ilgili birçok kullanım var. Yani halk ağzında dolaşan Türk edebiyatında ilk modern tiyatrolar Tanzimat Edebiyatı döneminde yazılmıştır. İlk yazılı modern yerli tiyatro Şair Evlenmesi, ilk oynanan tiyatro eseri Vatan yahut Silistre'dir. Dördüncü sorumuzda cümle doğruysa D, yanlışsa Y getireceğiz. Bakalım. Türk Edebiyatı'nda teknik açıdan başarılı romanlar Servet-i Fünun döneminde yazılmıştır denilmiş. Doğru. Tanzimat acemilik, Servet-i Fünun ustalık dönemi demiştik. Servet-i Fünun ve Tanzimat romanlarında olaylar İstanbul'da geçer, Anadolu bilinmez. Doğru. Her iki dönemde de romanda olayların İstanbul'da geçtiğini, Anadolu'nun bir bilinmez olduğunu görüyoruz. Kiralık Konak romanında üç neslin yaşam tarzındaki kültürel değişiklikler ve çatışmalar anlatılır.
Doğru. 1911'den sonra yayınlanan Yeni Lisan adlı makale ile birlikte Türk romanlarında tamamen sade bir dil kullanılır. Doğru. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Reşat Nuri Güntekin, Halide Edip Adıvar Tanzimat dönemi roman yazarlarındandır. Yanlış. Bunlar Milli Edebiyat dönemi roman yazarlarındandır. Tanzimat romanları sanat toplum içindir anlayışıyla yazıldığından eserlerde halka eğitme amacı görülür. Bu da realizmin bir özelliğidir denilmiş. Şimdi cümlenin birinci kısmı doğru. Halka eğitme amacı var Tanzimat'ta ama ikinci kısım yanlış. Halkı eğitmek ve halka faydalı olmak amacı romantizmin bir özelliğidir. Evet, zaten Tanzimat edebiyatında romantizmin etkisi görülür. Karagöz oyunu, gölge oyunu olarak da bilinip bir halk tiyatrosudur ve sözlüdür. Doğru. Karagöz ve Orta oyununda taklitler ve yanlış anlamalar önemli yer tutup her iki tiyatroda trajedidir. Yanlış. Karagöz ve Orta oyununda evet taklitler ve yanlış anlamalar var. Zaten tiyatro buna dayanıyor. Ama bu tiyatrolar trajedi değil, komedidir. Destanlar doğuş, yayılma ve derlenme olmak üzere 3 aşamada oluşur. Doğru. Destanlar milli özellikler gösterirken efsaneler yerel özellikler gösterir. Doğru. Beşinci sorumuza bakalım. 3 tane şiirimiz var ve bunlar hangi döneme ait? Yani hangi geleneğe ait? Ne zaman yazılmış? Bunu anlamaya çalışalım. Şimdi Türk Edebiyatı'nı dediğimiz gibi 3 ana döneme ayırmıştık. İslamiyet öncesi Türk Edebiyatı, İslami dönem Türk Edebiyatı, Batı etkisiyle gelişen Türk Edebiyatı. Bir şiirin dili ağır ve anlaşılmazsa, yani içinde yabancı kelimeler varsa divan şiiridir. Divan edebiyatının özelliği neydi? Şiirlerin nazım birimi beyitti. Yani her şiir bölümü iki dizeden oluşur. Ağır ve anlaşılmaz bir dile sahip olmasından, nazım biriminin beyit olmasından birinci şiirin divan şiiri olduğunu anlayabilirdik. Tamamen sade ve akıcı bir Türkçe ise bu da bir halk şiiridir. Halk şiirlerinin dili sade bir Türkçedir. Nazım birimi dörtlüktür. Hece ölçüsüyle yazılır. Değil mi? Bunlar genel kurallarımız. Şimdi her ikisi de dörtlük, her ikisi de halk şiiri. Ama hangisi İslamiyet öncesine, hangisi İslamiyet sonrasına ait? Son şiirde tamamen sade ve akıcı bir Türkçe kullanıldığı için, yani günümüz Türkçesiyle hemen hemen aynı kelimeler olduğu için günümüz halk şiiridir. Yani İslamiyet'ten sonra yazılmıştır. Ortadaki şiire bakalım. Bu da bir halk şiiri ama bunun İslamiyet öncesinde, yani çok eskiden söylenmiş bir halk şiiri olduğunu nereden anlayabilirdik? Ses değişikliklerinden. Mesela közüm, göz, K, G olmuş. Mesela bağrım aynı, baş aynı. Mesela geçer, burada keçer şeklinde ifade edilmiş. Yani K, G değişikliği olduğu zaman bunun yine bir öz Türkçe olduğunu anlayabilirdik. Bazı kelimeler tamamen yok olmuştur. Mesela yüknüp. Günümüzde öyle bir kelime yok. Gelelim 6. sorumuza. Metni okudunuz. Kişi geçmişte yaşadıklarını anlatıyor. Geçmişte yaşadıklarımız nedir? Bizim hatıralarımızdır, değil mi? Çünkü diyecektiniz, yazar eski yıllarda yaşadıklarını anlatmaktadır. O dönemde akılda kalanlar birer hatıradır.
Yedinci sorumuzda noktalama işaretleri bu şekilde gelecekti. Eğer burada anlamadığınız bir yer varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz, açıklarım. 8. sorumuza gelelim. Önce isim tamlaması neydi onu hatırlayalım. İki ismin yan yana gelmesiyle oluşan kelime grubuna isim tamlaması diyoruz. Demek ki en az iki tane isim olacak. İsim tamlamalarını üçe ayırıyorduk. Belirtili isim tamlaması, belirtisiz isim tamlaması, zincirleme isim tamlaması. Belirtili isim tamlamasında tamlayan ın, tamlanan ı ekini alır. Belirtisiz de tamlayan ek almaz, tamlanan ı ekini alır. Zincirleme tamlamada ise birden fazla kelime vardır. Demek ki burada bilmemiz gereken önemli husus ın ve ı eki. Tabi ı sesi ses uyumlarına göre ı, i, u, ü olabiliyor. Bilgisayar mühendisliği. Bilgisayar ek almamış, mühendisliği i ekini almış. Mühendislik kök, k yumuşamış yumuşak g olmuş. Mühendislik daha sonra ne olmuş? İ eki gelmiş. Tamlayan ek almadığı için, tamlanan i ekini aldığı için bu bir belirtisiz isim tamlamasıdır. Onun sayesi. Onun kelimesindeki un eki tamlayan ekidir. Sayesi, kelimenin kökü saye, Farsça bir kelime, gölge demek. Saye kök, oradaki si, üçüncü tekil kişi iyelik eki. Tamlayan da ın, tamlanan da i eki olduğuna göre bu bir belirtili isim tamlaması. B şıkkında iki tane sıfat tamlaması bulmamız isteniyordu. Sıfat tamlaması olması için bir sıfat bir isim gerekli. Zaten sıfat varsa kendinden sonra gelen isim de vardır. Sıfatları ikiye ayırıyorduk hatırlayın. Niteleme sıfatları, belirtme sıfatları. Son sınıf. Sınıf isim. Hangi sınıf? Son sınıf. Son kelimesi ismi nitelediği için sıfattır. Dolayısıyla sıfat ve isim yan yana gelince ne olur? Sıfat tamlaması. Bir şirket, şirket isim. Hangi şirket? Herhangi bir şirket değil mi? Buradaki bir de herhangi bir anlamı var. Ona da dikkat edelim ayrıca. Sıfat ve isim yan yana geldiği için işte size bir sıfat tamlaması. C şıkkında iki tane fiilimsi bulacağız. Bakalım. Okurken de okumak kelimesine yani fiile gelen ken ekine dikkat edelim. Şimdi normalde okumak bir eylem ama burada eylem olma özelliğini kaybedip zarf konumuna gelmiştir. Bunu nereden anlıyoruz? Fiil olsaydı zaman belirtirdi. Yani geldim, gittim, okudum gibi. Mesela okudum deseydi ne zaman? Geçmişte. Ablam bilgisayar mühendisliğinin son sınıfında okurken bir şirkette çalışmaya başladı. Başladı yüklem. Ne zaman? Geçmişte. D ekine dikkat edelim. Ablam ne zaman bir şirkette çalışmaya başladı? Bilgisayar mühendisliğinin son sınıfında okurken. İşte buradaki ken zaman anlamı kattığı için zarftır. Oku eylemi fiilken nasıl zarf konumuna gelmiştir? Ken ekiyle. İşte ken burada bir zarf fiil ekidir. Okurken kelimesi de zarf fiildir.